Zafer Şahin, Teslim Bayrağı. Her şey ben yaşarken oldu diye başlayan bir İsmet Özel şiiri var. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden sonra yaşadıklarımız da öyle. Hepsi gözümüzün önünde cereyan etti. Türkiye sınırlarının dibinde baş gösteren terör devleti tehdidini ortadan kaldırmak için harekete geçti. A B D Başkanı Trump, Türkler oyunu kurallarına göre oynamazsa onları ekonomik olarak ve yaptırımlarla sert şekilde vuracağız dedi. Türkiye, A B D ve Rusya'nın itirazlarına rağmen Barış Pınarı Harekatı'nı gerçekleştirdi. İngiltere, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri İstihbarat Başkanları acil kodlu gizli toplantıda buluştu. İsrail yayın organlarına sızdırılan toplantıda Mossad Başkanı Cohen'in artan gücü ve nüfuzuyla bölgede asıl tehdit İran değil Türkiye'dir dediği kayıtlara geçirildi. Türkiye bölgesinde uluslararası hukuktan doğan hak ve menfaatlerini korumak için adımlarını hızlandırdı. İsrail Askeri İstihbaratı iki bin yirmi tehdit raporu değerlendirmesinde Türkiye'ye ilk kez yer verildi. Türkiye'nin savunma ve dış politikaları için saldırgan değerlendirmesi yapıldı. Türkiye toprak bütünlüğünü tehdit eden ikinci İsrail projesini bertaraf etti. A B D Başkan adayı Joe Biden, Türkiye'nin bölgedeki faaliyetlerini nasıl izole edeceğimizle ilgilenmemiz gerekiyor. Yapacağım en son şey Erdoğan'a boyun eğmek olur. Ona karşı muhalif liderleri destekleyeceğimizi açıkça göstereceğiz dedi. Türkiye, Fatih sondaj gemisini Kıbrıs açıklarına gönderdi. Rum tarafı gemi mürettebatı için tutuklama emri çıkardı. Avrupa Birliği, Ankara bu faaliyetlere son vermezse yaptırımlar başlatacağız tehdidi savurdu. Türkiye geri adım atmadı. Yavuz sondaj gemisini de bölgeye yolladı. A B temsilcisi Federica, Türkiye'nin Kıbrıs açıklarında sondaj çalışması yapması büyük bir endişe kaynağıdır. Türklere karşı Kıbrıs'ı Rumların yanındayız dedi. Türkiye'nin Libya'ya giden kargo gemisi Fransız fırkateyni tarafından aranmak istendi. Türk donanması araya girdi, Fransız fırkateyni çekilmek zorunda kaldı. Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin ilan ettiği Navtex'e uymayan bir başka Fransız fırkateynini İHA ve SİHA'lar karşıladı. Fransızların çaresizliği telsiz konuşmalarına yansıdı. Üzerimizde tanımlayamadığımız yüzlerce cisim uçuyor. Bunların ne olduğunu anlamıyoruz. Bütün sistemimiz kilitlendi. Türkiye'yi A B'nin yaptırım tehditleriyle durduramayan Fransa Cumhurbaşkanı Macron bu kez sahaya kendisi indi. Ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetleri çıkarlarımızı tehlikeye atıyor. Türkiye'nin Libya hükümetiyle imzaladığı anlaşma ve Kıbrıs'taki faaliyetleri kabul edilemez dedi. Türkiye'ye Macron'la paralel Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve Mısır'dan da benzer tehditler gelmeye başladı.
Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed, Türkiye'nin Libya'daki mevcut rolüne devam etmesi durumunda sonuçların felaket olacağını söyledi. İsrail'in Kıbrıs Rum Yönetimi Büyükelçisi Emir Ravem, Türk tehditleri karşısında İsrail'in askeri müdahalede bulunmak zorunda kalmamasını temenni ederim dedi. Mısır Büyükelçisi Mai Taha Muhammed ise gerekirse Türkiye'ye karşı askeri güç kullanacaklarını ifade etti. Türkiye'nin Libya'daki hamlelerini hazmedemeyen Almanya silah ambargosu tehdidi savurdu. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Türkiye'ye hiçbir silah satışına onay vermediklerini açıkladı. Türkiye, Rusya'dan aldığı hava savunma sistemi S dört yüzleri test etti. A B D'nin NATO Büyükelçisi Kay Bailey Hutchison, bu gelişmeler hiç iyi değil, bu bir kırmızı çizgi diyerek Türkiye'yi tehdit etti. Türkiye, Ermenistan'ın saldırısına maruz kalan Azerbaycan'ın yanında durdu. Cephede hezimete uğrayan Ermenistan'ın lideri Paşinyan, Azerbaycan Türk ordusunun desteğiyle sınırlarını Ermenistan topraklarına doğru genişletiyor. Bu duruma karşılık vereceğiz sözleriyle Türkiye'yi hedef gösterdi. Son iki yılda A B D, Rusya, Almanya, Fransa, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Yunanistan ve diğerlerinden gelen tehdit, yaptırım, ekonomik darbe girişimlerine dair yazılabilecek daha onlarca şey yaşadık. Üstüne bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından bu yana dünyanın karşılaştığı en büyük ekonomik daralmaya sebep olan pandemi belası geldi, yine yıkılmadık. Bizim yaşadıklarımızın yarısı başka bir ülkenin başına gelseydi teslim bayrağını çoktan çekmişti. Zaten üzerimize bu kadar gelmelerinin sebebi de bu. Türkiye'yi teslim alamadılar. Şundan hiç şüpheniz olmasın. Kıbrıs'ı verirsek, Azerbaycan'ı kaderiyle baş başa bırakırsak, Doğu Akdeniz'de petrol ve doğalgaz aramaktan vazgeçersek, Suriye'de Akdeniz'e açılan terör devletine göz yumarsak, Libya'dan çekilip Akdeniz'de hak iddia etmezsek, Karadeniz'den doğalgaz çıkarmazsak, dolar bir anda dört liraya düşer. Düşer düşmesine de teslim bayrağını çektikten sonra döviz kuru hesabı yapabileceğimiz tek parça bir vatanımız olur mu? İşte bundan çok emin değilim. Zafer Şahin. Bercan Tutar. Şerefsizliğin mizahı mı olur? Bugünün dünden farkı yok. Geçmişte olduğu gibi yine topyekün ve sistematik bir Haçlı saldırısıyla karşı karşıyayız. Ehli Salib'in neo-nazi ve neo-faşist torunları söz konusu Türkiye ve İslam olunca yine hiçbir ilkeyi ve kutsalı tanımıyor. İnsanlık, erdem, şeref ve namus yoksunları barbarca her çirkefliğe başvuruyor. Kuduz itler gibi bütün değerlerimize hücum ediyorlar. Önce akli melekeleri sorumlu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ardından Hollanda'nın müptezel ırkçısı Geert Wilders. Şimdi de Fransızların şirret yuvası Charlie Hebdo'daki kubur fareleri.
Bir yerlerden düğmelerine basılmış gibi eş güdüm halinde salyalarını akıtmaya başladılar. Daha önce Peygamber Efendimiz'e, mübarek dinimize ve Müslümanlara hakaretler savuran küfür milleti bu kez Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldı. Ancak biz özgürlük kisvesi adı altında Cumhurbaşkanımıza yönelik bu histerik hakaretlere başvuranların kuyruk acısını gayet iyi biliyoruz. Yeni bin yılın Selahaddin'i karşısında ilk kez bu kadar çaresizler. Vesayet zincirlerini kıran Anadolu'daki iradeyi rehin alamamanın acizliği içindeler. Türkiye'yi Orta Doğu, Doğu Akdeniz ve Kafkasya'da durduramamanın travması zihinlerini felç etmiş halde. Mertçe savaşmak yerine haysiyet yoksunu kirli odakları harekete geçirerek kalleşçe saldırıyorlar. İşte küresel çetelerin iş başına getirdiği Nikol Paşinyan'la Macron'un son çirkeflikleri. Er meydanında bir varlık gösteremeyen Soros'un taşeronları en aşağılık yöntemlerden medet umacak kadar alçalmış durumdalar. Paşinyan çocuk, kadın ve yaşlı sivilleri misket bombalarıyla katlederken, çakma Napolyon Macron'sa mizah ve ifade özgürlüğü adı altında her türlü kancıklığa yelteniyor. Bunların kahpeliği karşısında Bizans bile kendinden utanırdı. Charlie Hebdo'daki kuduz itlerin Sayın Erdoğan'ı hedef alması bir bakıma küresel çetelerin hem masada hem sahada Türkiye'ye karşı yaşadığı jeopolitik zayıflığı, çaresizliği ve yenilgiyi yansıtıyor. Bu anlamda batıdaki hastalıklı zihniyetin yeni simgesi Macron aslında Yahudi, Ermeni ve Yunan lobilerinin sahaya sürdüğü bir piyondan başka bir şey değil. Şükür ki Müslümanlar Sayın Erdoğan'ın ve Türkiye'nin ne anlama geldiğini gayet iyi biliyor. Zaten Fransız paçavrasına gösterilen tepki seli bunun en somut ifadesidir. Zira onurlu her Müslüman, Batı'nın yeni Selahaddin diyerek karşısında paniğe kapıldığı Sayın Erdoğan'ın ümmetin sesi ve mazlumların tek güvencesi olduğunun farkında. Şunu iyi biliyoruz ki Batı dünyası Sayın Erdoğan ve Türkiye karşısında geriledikçe daha da haysiyetsizleşecek ve her türlü şerefsizliğe başvurmaktan çekinmeyecektir. Çünkü temeli köleliğe, soykırım, talan ve barbarlığa dayanan Batı uygarlığı zorda kalınca tekrar tarihindeki o faşizme sığınıyor hemen. Bu anlamda Macron'la Charlie Hebdo'nun sergilediği şerefsizlikler aslında Batı'daki Türkiye'ye dair bilinçaltının dışa vurumudur. Elbet Hebdo paçavrasıyla Macron'un sergilediği küstahlıklar karşılıksız kalmayacaktır. Hem bugünkü Avrupalı barbarlar hem de ülkemizdeki uzantıları bir kez daha tarihi bir zillet yaşayacak. Sayın Erdoğan'ın da dediği gibi, İslam ve Türkiye düşmanları girdikleri kin ve nefret bataklığında boğulup gidecekler. Tıpkı ataları gibi. Bercan Tutar.